Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir buyuruyor. Rahmetli Abdülmetin Hoca bunu anlatırken derdi ki biz bunu sadece çorba anlamında anlıyoruz. Adamın kalbi aç. Adamın İslam'dan haberi yok. Hiç düşünmüyoruz bunun hesabı bize sorulmayacak mı? Sen caminin yolunu bildin, bildirdi Allah sana, buldurdu, ona buldurmadı. Ona acı, merhamet et. Ona merhamet et. Allah'ım ona da acı. Ben beceremiyorum ya Rabbi. Sen bir şekilde kalbini yumuşat onun de. Tamam. Cihanda ayrıcı çok arkadaşlar. Eğer ne kadar cihanda fassal varsa da biz bakmayacağız ona. Biz birleştirici olacağız. Birleştireceğiz. Yaradılanı severim, yaratandan ötürü diyor. Bitti. Yunus. Sanki o bunu söylerken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediğinin dışında bir şey söylemiyor, mi söylemiyor ki? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öyle diyor yani. Günahın ne kadar büyük olursa olsun tövbe et, Allah affeder. Dön la ilahe illallah de, Muhammedur Resulullah de, bitti. Sıfır kilometresi. El İslam yecubbu ma kablehu buyuruyor Peygamber Efendimiz. İslam evvelini siler atar. Adam Müslüman oldu. doksan yaşına kadar zır cahil, yani silme kafir yaşamış. doksan yaşında la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. O sıfır kilometre. Elhamdülillah. Elhamdülillah diyeceksin ya. Sevineceksin. Allah'a şükür olsun ya. Ya bir kardeşin böyle bir nimete nail oldu. Bir adam İslam'a girdi ya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gencin evine gitmişti. Hatırlıyor musunuz? Yahudi bir genç. Ölüm döşeğindeydi. Ondan sonra Efendimiz onun yanına gitti. Ölmek üzere çocuk. Genç. Böyle ona İslam'ı telkin etmek istedi. Babası da insaflıydı. Dedi ki Ebul Kasım'ın dediğini tasdik et dedi. Bilmiyorum babası da iman etti mi? Çocuk da şehadeti getirdi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü dedi. Efendimiz bir çıktı oradan elhamdülillah dedi ya. Birisinin ve vefat etti o çocuk. Birisinin daha imanına sebep oldum dedi ya. Yani iman etmesine elhamdülillah buna sevindi ya. Buna sevineceğiz. Bir insanın imandan uzaklaşmasına sebep olursak buna üzüleceğiz. Allah muhafaza eylesin. Ayrıcı olmayacağız. Cihanda çok ayrıcılar var. Fassal var. Münafıklar var. Deccal var diyor. Hasud, müfsid, münafıklarla deccal. Olur arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Tarihi bir hadise değinmeden geçemeyeceğiz. Yani Hazreti Peygamber haber vermiş İstanbul'un fethedileceğini. İstanbul yirmi dokuz defa kuşatılmış. Aklımda kaldığı kadarıyla bir hatam varsa düzeltin. yirmi dokuz defa. Bu yirmi dokuz defa kuşatanlar onların zamanındaki alimler, tamam mı? O, o alimler, bu eserleri yazan alimler, sahabe de var bunlar içinde. En büyük delil Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri anlayamamış bu hadisin zayıf olduğunu, uydurma olduğunu bilememiş. Bugünkü çıkmış zırtapozlar, bugün onlar bilmişler bu hadis uydurma diyorlar. E bu adamlar müfsit, belli, hasut bunlar. Allah bunlara hidayet nasip eylesin ya. Bu adam acı ya. Acı bu adama. yirmi dokuz defa bir şehir, şehir kuşatılıyor. Adam doksan yaşında, sahabe kalkıp geliyor. Anlayamamış. Siyasi bir karakteristikten dolayı çıkmış gelmiş. Ya böyle bir kafa olabilir mi ya? Allah yolunda cihad etmenin faziletini biliyor Eyyub el Ensari Hazretleri. Ondan sonra bu iş Fatih'e Nasip olmuş. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmet ediyor, saygı gösteriyor. Ve bir e, met, artık ne diyeyim atıl durumda kalmış bir yeri alıyor. Orayı mabet olarak devam ettiriyor. O insanlara da parasını ödüyor. Orayı vakfediyor. Ondan sonra beş yüz sene ibadethane olarak kalıyor. Başka yerlerde bir sürü kiliseleri ihya ediyor. Anlatabiliyor muyum? Kıyafetinizde özgürsünüz diyor. İnancınızda özgürsünüz diyor. Ticaretinizde özgürsünüz diyor. İbadetinizde özgürsünüz diyor. Serbestsiniz. Siz bizim halkımızsınız. Size dokunmayacağız diyor. Hiçbir yere gitmenize gerek yok diyor. Savaşın getirmiş olduğu bir takım hukuku onu da en az şekilde işletiyor. Anlatabiliyor muyum? Adam çağ açıp çağ kap. Ben Doğu Roma'nın da imparatorum aynı zamanda. Artık Müslüman bir imparatorunuz var sizin diyor. Zaten onlar da buna razılar. Anlatabiliyor muyum? Ama bugün bugün çıkıyor birileri, ne bileyim bilmem artık nereden beslenmişler. Allah hidayet nasip eylesin diyorum. Gene merhametli davranıyoruz. Çıkıp diyor ki yani ne olmuş diyor yani. Nasıl ne olmuş ya? Fethin sembolü o. Sembol, sembol. Elhamdülillah ya. Elhamdülillah. Allah hepimize gidip namaz kılmayı nasip eylesin. Arkadaşlar olur mu böyle ya? Dedenin yani anlatıldı arkadaşlar bu, bilemiyorum, rüyadır. Yani amel edilmez, kabul etmeyen etmeyebilir, itirazımız yok, rüya. Ama Fatih Sultan Muhammed Han'ı, Mehmet Han'ı rüyasında görenler bundan muzdarip olduğunu, bundan üzgün olduğunu, bundan dolayı şikayetlendiğini haber veriyorlardı bundan önce. Ehli hal olanlar, dedemizi rüyamızda görüyoruz, dualarımızla sizin yanınızda değiliz diyordu diyor. Ya bize yeter bu belaya. Zaten vakfiyesinde var bu. Benim bu camimi, bu vakfımı kim değiştirirse, aslından değiştirirse Allah'ın, peygamberlerin, meleklerin, bütün insanların laneti onların üzerine olsun. Vallahi vakfiyede yazıyor. Ya Diyanet İşleri Başkanı bunu okuyunca birileri atlayıp zıplıyor. Ne atlayıp zıplıyorsun arkadaş? Allahu Teala Celle Celaluhu onlara hidayet nasip eylesin. Olay bu. Ya kardeşim bu böyle. Hazreti Peygamber diyor ki ben bunu vakfettim. Şu, şu camiyi birisi vakfetti. Gelip dese ki ben burayı alıyorum geri arkadaş. Şu anda inşaat sektöründe büyük ilerleme var. Niye vakfetmişim ki ben bunu? Vazgeçtim. Geri alamaz arkadaş. Alamaz. O da alamaz artık yani. Vakfetmiştir. Vakf, vakfettiğini geri almak kusmuğunu yutmak gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Olay bu. E sen bunu bozmuşsun. Ondan sonra elhamdülillah bugün gayret edilmiş. İnsanlar düzeltmişler bunu. Buna sevineceksin, bayram edeceksin. Elhamdülillah diyeceksin ya. Üzülenler belli, sevinenler belli. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi <laughs> sevinenlerden eylesin. Üzülenlerden Allah onlara da hidayet nasip eylesin. Onlar için de dua edeceğiz yani belli. Yas tutuyor adam, bayrağını yarıyor diyor, çan çalıyor. Sığın sen şerlerinden hakka derhal. Diyor ki böyle insanların şerrinden Allah'a sığın. Haset edicilerin, münafıkların, münafıkların şerrinden Allah'a sığın. Arkadaşlar tehlikeli bir şey bu. Yani böyle bir şey yok. Yani İslam sündürülemez. El İslam ya'lu ve la yu'la aleyh buyuruyor Peygamber Efendimiz. İslam yücedir, yüksektir.
İslam böyle aciz, savunulmaz. Ya aslında dinimizdeki o emir. Yok öyle bir şey. Allah'ın emri mi kardeşim? Bitti. Anlarsın, anlamazsın. Allahu Teala diyor ki, Allah ilan ediyor. Femen şa'e fel yu'min ve men şa'e fel yekfur. İsteyen iman etsin, isteyen inkar etsin. Ha, insafla, tamam mı? İzanla gelirsin dersin ki ben bunu anlamadım, bana izah et hocam. Anlamadım, anlamak istiyorum. Yoksa sen benim aklıma uymuyor, benim keyfime uymuyor. Bu zamanda bu olur mu? Güle güle. Güle güle. Bu zamandaki güneşten istifade ediyorsun. Bu zamandaki denizden istifade ediyorsun. Bu zamandaki denizin, güneşin, ağacın, tamam mı, suyun sahibi Allah. O emri koymuş. Ona, o, onu beğenmiyorsun. Kusura bakma. İster beğen, ister beğenme. Sana beğendirmek zorunda değiliz. İslam'ın öyle bir şeye ihtiyacı yok. İslam savunulası bir şey değil. İslam yücedir. Gelir hükmünü koyar. Sen ona uyarsın. O sana uymaz. Olay bu. Allah böyle yapmayı nasip eylesin.